Ve an Ebi Bekir radıyallahu anh kal kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mel'unun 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 men darra mu'minen ev mekara bih. Bu hadis-i şerifi özellikle okudum. Bazı mesajlar aldım ben. Canım sıkıldı, moralim bozuldu. Bu hadisi okuyacağım. Onları iğnenin deliğine sokacağım. Hiç kusura bakmasınlar. Tamam mı? Müslümanlara oyun oynayanlar, Müslümanlara bilinçli, koordineli, lazerli, şuurlu zarar veren insanların ne kadar melun olduğunu. Bu hadis-i şerif çok korkunç bir hadis. Bir mümine, bir tek mümine hangi yollarla yöntemli olursa olsun, farkında ola ola bile bile zerre kadar zarar veren, ona tuzak kuran, ona oyun oynayan kimse melundur, melundur, melundur diyor Hazreti Muhammed. Kimse kimseyle oynamasın. Herkes adam gibi iş yapsın. Kimse kimseye zarar vermesin. Kimse kimseye tuzak kurmasın. Melun olursunuz, melun. Bana bakın, bana bakın. Aklınızı başına toplayın. Hiçbir mümine, hiçbir mümine, kendi parçalarınıza bile, aile bireylerinize bile gizli ve açık tuzak kurmayın, oyun oynamayın. Onlara bir hile, bir fetvazlık yapmayın. O müminin iman ettiği Allah, o müminin elinden tuttuğu peygamber iflahını söker, ocağını kurutur senin. Dünyanı, ahiretini kurutur. Ha? Çok önemli bir hadis-i şerif. Çarpan çarpana, batıran batırana, hiyanet eden edene.